Miydi?
Peyniri vardı. Isırınca diğer şeylerin tadı geldi.
Ha Yiğit, bu arada kaydımı yenilemem lazım. 400 lira daha yapamadım. Fırsat olmadı. Dur.
Oğlum beğenmiş mi Zeynep teyzesinin tostunu?
Beğendim.
Neyliydi?
Mükemmel olmuş çünkü hiçbir şey yok gördüm, ısırdım. Tatları geldi diğer şeylerin.
Afiyet olsun babama. Annen de yapsın sana öyle.
Dur, arasam mı ki Zeynep Hanım'ı? Çok methetti bu tostu diyeyim. Bir dakika dur.
Anne söyle. Versin annemi söyleyince anneme versene.
Tamam, bir dakika. Zeynep'i niye bulmadın?
Zeynep yok. Çok Zeynep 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 yaz şöyle çok çok.
Tamam, bekle bir dakika.
Anladın mı?
Zeynep Hanım.
Anladın mı?